Yaşlı Adamın Güncesi 12 Nisan 2023. Bölüm başlığı Asya. Bugün yine erkenciydim. Hatta o kadar ki Seyhan ve Aysu henüz evden çıkmamışlardı. Onları okula uğurladım. Ardından bir önceki gün yaptığım gibi kısa bir süre oyun oynadım. Sonra baktım Cansu kızım çok güzel uyuyor. O uyanmadan 2 gün önce yaşadığımız elektrik sorununu halletmeye karar verdim. Çünkü uyandığında televizyon seyretmek isteyecek ve televizyon için de elbette elektrik gerekiyor. Bizim evin tavan yüksekliği 318 santim. Hayli fazla bir değer. Bayram sonrasında Nisan sonu gibi hayatımda ilk kez badana yapacak evin duvarlarını boyayacağım. Bunun için su bazlı boyanın yanı sıra küf önleyici boya, karıştırıcı, mobilyaların üzerlerini örtmek için muşamba, triz bandı, fırça, rulo ve boya tabancası dahil her şeyi satın aldım. Bilmiyorum süreç nasıl işleyecek ve sonuç nasıl gerçekleşecek. Umuyorum ki beni fazla üzmeyecek ve sinirlerimi zıplatmayacak bir şekilde çalışabilirim ve emeğimin karşılığında güzel bir şey neticeyle alabilirim. Ayrıca evin bu yüksek tavanı dolayısıyla fiyatını da uygun bulunca 1,5 metrelik hoş görünümlü bir merdiven de satın aldım. Çalışma odamın kapısının ardında duruyor. Öyle çirkin, fazla yer kaplayan bir şey değil. Hatta üst kısmı motorcu montlarımın altına gizlenmiş durumda. Şu an için bu merdivenin üzerinde hiçbir destek almadan nasıl ayakta kalabileceğimi bilmiyorum. Bunu beceremiyorum. Yükseldikçe bir yere tutunma ihtiyacı duyuyor insan. En üst basamağın bir altına dahi çıktığımda kendimi boşlukta hissediyorum ve başım dönüyor. Kafa göz yarmadan bakalım şu boya işini hayırlısıyla bitirebilecek miyim? Çalışma odamda vantilatörlü bir tavan lambası var. 2 gün önce sigorta atmış, sigortayı bu lambanın attırdığını anlayana kadar pek çok yere bakmam gerekmişti. Dün bahçeyle uğraştığım ve spor yaptığım için tamir etmek hiç aklıma gelmedi. Akşamında ise babama telefonla bir şey anlatırken kendi odama girip elektrik düğmesine bastığımda sigorta yine attı. Konuşmam bitip de baktığımda elektrik düğmesinin açık konumda kilitlendiğini, kapalı konuma geçmediğini gördüm. Bu acayip durum nedeniyle sigorta da yeniden devreye girmiyordu. Sorun yalnızca bu odayla sınırlı kalsa umursamayacak ve çözümü ertesi güne bırakacaktım ancak banyo lambaları da bu sigorta şalterinden beslendiği için bir şeyler yapmam gerekiyordu. İtiraf etmeliyim, ilk anda ne yapacağımı bilemedim. Neden sonra aklıma lambaları sökmek geldi. Bir sandalye üzerine çıkarak ampulleri yuvalarından söktüm. Elektrik düğmesi düzelmedi ancak çok şükür ki şalter açık konuma geçti. İşte bugün Cansu uyurken bu sorunlu devreyi onarma işine soyundum. Önce merdivenle ulaşmaya çalıştım fakat söylediğim gibi üst basamaklarına tırmanmak mümkün olmadı. Daha sonra şifonyer denilen 2 tane üçer çekmeceli küçük dolaplarımız var. Bunları üst üste koyarak üzerlerine çıkmayı denedim. Hem sallanıyorlar hem yine bir yerlere tutunma ihtiyacı var. Dolayısıyla bir kez daha vantilatör seviyesine ulaşma çabam başarısızlıkla sonuçlandı. Evin içindeki tüm avizeleri takma işini buraya ilk taşındığımızda elektrikçi yapmıştı.
İstanbul'da ise bu vantilatörü ben her yaz sezonu öncesinde kendim takıyor, yaz bitip de havalar soğuduğunda ise söküyordum. Fakat şimdi bu işi nasıl yaptığımı unutmuşum. Bu nedenle tavana olabildiğince yaklaşarak elektrik bağlantılarına bakıp olayı anlamam gerekiyordu. Çözüm olarak odamdaki büyük ve son derece ağır elbise dolabını lambanın altına doğru yakınlaştırma yolunu seçtim. Bu sayede şifonyerlerin üzerine çıkıp dolaba tutunarak dengemi sağlayabileceğimi düşündüm. Dolabı çok zor çektim. Altından da bir sürü pislik çıktı. Ancak neyse ki amacıma ulaşarak vantilatör bağlantısını sağlayan tam 5 kabloyu söktüm. Sonra vantilatörü yuvasından çıkararak indirmeye başladım. Fakat bir de ne göreyim, vantilatör hala elektrik devresine iki klipsle bağlıydı. Kabloları boşuna sökmüşüm. Beni çok da zorlayan bir işlem olmuştu. Aslında iki klipsi açmak yeterli gelecekmiş. Neyse, Seyhan gelince hem dolabın arkasını hem vantilatörü temizledi. Ben de önce kabloları yeniden taktım. Sonra da sarı ışık veren güzel bir lambayla birlikte vantilatörü yerine yerleştirdim. Eskisinden daha iyi oldu. Daha güçlü, daha sağlıklı bir ışık var şimdi. Bu arada bununla uğraşırken merdivenin en üstündeki tablasına çıkıp hiçbir yere tutunmadan ayakta kalmayı da başardım. İşin püf noktası tablonun üzerinde ters durarak bunun arkasındaki 40 santimlik yükseltiye her iki baldırı birden dayamaktan geçiyor. Bu bayağı bir güvenlik hissi veriyor insana. Fazla sağa sola dönmemek, hele hele arkaya hiç bakmamak lazım. Nerede çalışılacaksa merdiven onun karşısına konulmalı. Vantilatörün içinde iki ampul yuvası bulunan glob kısmında bir süngerin üzerine yapıştırılmış alüminyum folyo bulunuyordu. Bu parça yanık ve parçalanmalar nedeniyle biraz, biraz zarar görmüş durumdaydı. Aydınlatmanın verimini artıracak bir unsur olduğundan ve evde de bulunmadığından satın almaya karar verdim. Dışarı çıktığımda bizim sokağın köpeği Asya peşime takıldı. Asya tasmalı ve yarı sahipli dişi bir sokak köpeği. Yarı sahipli diyorum çünkü sahipleri bu Asyacığı çok fazla beslemiyorlar sanıyorum. Ender durumlar haricinde neredeyse hiç havlamayan, son derece sakin, sevimli ve uysal bir hayvan bu. Çok da büyük. Seyhan ve bizim kızlar kedi olsun köpek olsun çok korkarlar ve fazla yaklaşamazlardı bu hayvanlara. Geçen sene ise Seyhan'ın kardeşinin Kırgız eşi birkaç ay süreyle bizde kaldı. Siyah renkli bir kedisi vardı. Ben pek anlaşamadım bu kediyle. Birbirimizi sevmedik. Oysa ben aslında hep iyi anlaşıldım hayvan, bebek ve çocuklarla. Ancak neyse ki bu durumda benim tersime Seyhan ve kızlar bu kediyi çok sevdiler ve onun sayesinde kedi köpek korkularını da yenmeyi başardılar. Hele Seyhan artık yerden alıp canlarını acıtana kadar mıncıklıyor bu hayvanları. İşte bizimkiler Asya'yı Kediden gelen bir alışkanlıkla bu şekilde hayvanlara daha iyi yaklaşarak Asya'yı çok fazla seviyorlar. Asya'nın ise tek derdi kendisine verilecek yemeği mideye indirmekten ibaret. Seyhan çok sık besliyor bunu. Ancak hayvan o kadar büyük ve sanıyorum fazla da beslenemiyor ki bir türlü doymak bilmiyor. Bizi tanıdığı için yanımıza yaklaşıyor ve ara sıra da peşimize takılarak bizimle birlikte içmelerde geziyor. Ben tek başımayken hiç peşime takılmamıştı. Fazla yakınlık <laughs> göstermiyordum çünkü. Ancak bugün sanıyorum canı gezmek istedi. Önce beraberce elektrikçiye gittik. Bu parça gerçekten alüminyum folyo mu yoksa başka bir şey mi, sizde bulunuyor mu diyerek sordum. Evet folyo, marketten alsan iyi olur dediler. Sonra Asya ile ilk olarak bankamatiklere uğradık. Buradan Cansu için devletin yatırdığı 190 liralık bez parasını çektim. Eskiden devlet para vermiyor, Cansu'ya hemen hemen yetebilecek miktarda bezi alabiliyorduk. Ekonomideki beceriksizlik ve cahil bilgiçlikleri sonrasında yaşam her düzeyde zorlaşınca bu yolu kapadılar. Artık verdikleri para Cansu'nun bir haftalık ihtiyacını ya karşılıyor ya da bunu bile karşılayamıyor. Bez fiyatları gerçekten öylesine arttı ki. Neyse parayı çektik, Asya ile birlikte BİM'e uğradık. Asya kapıda bekliyor, elbette içeri girmiyor. Alüminyum folyo yokmuş. Çıktık Migros'a gittik. Bir baktım fiyatı 85 lira. Vazgeçtim almaktan. Küçük ya da farklı bir marka da yok. En son tarım kooperatifine uğradım. Burada da yokmuş. Ancak gözüme keçi boynuzu unu takıldı. Fiyatı 28 lira. <laughs> Bunun paketi alüminyum folyoya çok benziyor. Oldukça da kalın. Satın aldım. Eve geldiğimde Seyhan bunun içini, yani keçi boynuzu ununu kavanoza boşalttı. Tam bir kavanoz dolusu keçi boynuzu unu. Artık bununla ne yapılıyor öğrenecek ve bize bir şeyler yapacak. Ben de bu folyomsu şeyi güzelce bantlayarak globun tavanına yerleştirdim. Sonuç tam bir başarı. Motosikletimin kiralanması için bugün herhangi bir geri dönüş olmadı. Sanırım böylesi bir ihtiyaç içerisinde değiller. Dün bahsetmiştim bu konuyla ilgili olarak. Belki Marmaris'te bir iki motosikletçiye danışabilirim bu konuyu. Kiralanması gibi bir durum olursa BMW R1200 GS iyi bir fiyata belki kiralamak mümkün olabilir. Ek gelir kaynağı olabilir. Bakacağız artık duruma.